Herkese merhabalar. Bugün üç haftanın ardından yeni bir kitap tanıtımıyla karşınızdayım. Bugünkü kitabımızın yazarı Michael Morpurgo. Kitabın adı da Kayıp Zamanlar. Tudem Yayınları basmış kitabı. Kitap yüz doksan sayfalık. Çok iyi, insanı saran güzel bir kitap. Benim okuduğum altıncı baskı. <clears throat> Ee, şimdi kitabımızın ana karakteri Tommo. Yani Tommy gibi, abisi Charlie bir de. Şimdi bunlar fakir gibi bir aile. İşte fa- fakirliklerinden sonra yani bir yaklaşık yetmiş seksen sayfa, yetmişinci sekseninci sayfaya kadar işte yok ev sahipleriyle yaşadıkları sorunları mı yoksa arkadaşlarıyla beraber geçirdikleri vakit mi, o şekilde ki hem kitabın ana konusuna giriş yapıyor hem de karakteri tanıyoruz bu yetmiş seksen sayfada. Ee, sonra ne mi oluyor? Savaş, olaylar. Ben niye savaşı bu kadar şey yaptım anlamıyorum. Anlamadım. Arkadaşlar bir de kitapta şu da beni etkiledi. Yani savaşta ne oldu onu, onu bahsetmeden önce bunu söyleyeceğim. Ben Almanya'ya karşı savaşın verildiğini görünce aha da direkt bodoslama atladım, bombalama. Bu İkinci Dünya Savaşı ile alakalı bir kitap dedim. Kitabın sonuna baktım. En son yani yüz doksanıncı sayfasının yanında bir son söz var. Orada yazdığına göre Birinci Dünya Savaşı'ymış. Yani oradan öğrendim. Onu da bugün kitabı bitirmeden önce öğrendim. Ee, sonra savaşta abi çocuk savaşa daha on altı yaşına bile tam giremeden birkaç hafta kala, yani normalde savaşın on yedi yaş herhalde o zamanlarda, savaşa sesini kalın yaparak falan sonunda girmeyi başarıyor. <clears throat> Savaş alanına giderken önce ilk defa gemiye biniyorlar. Orada sonunda dayanamayıp kaptan dayanamıyorlar, mideleri bulanıyor falan. Kaptan da ahır, ahıra götürüyor onları. Ki orası zaten geminin alt kısmında olduğu için daha az sallantılı olurmuş. Yani onu da bu kitaptan öğrenmiş oldum. Yani sonra bazen gece nöbeti tut- tutuyorlar. Bazen e, keşif ekibi olarak, yani bir kere keşif ekibi olarak Almanların şeyine gittiler. Orada bir macera yaşadılar. Yani yüzbaşları, yüzbaşıyla birlikte gitmişlerdi onlar da. Yani sonra el bombası falan patlıyor. Bir tane Almanı esir almayı başarıyorlar. İşte ondan sonra da savaşta başına geldiklerini anlatıyor. Savaşta başına ne geldiyse onu anlatıyor çocuk. İşte çocuk Yani çocuğun abisi vuruluyor. Bazen kendisi, yani bir kere falan kendisi de vuruldu. Sonra nasıl hayatta kalıyorlar, nasıl ne oluyor, ee, onu da anlatıyor. Yani kitap onları anlatıyor kitabımız. Ee, sava- ama çocuk çoğu zaman dehşete düşüyor, böyle korkuya kapılıyor. Bazen savaşın tam ortasına yollanıyorlar. Bazen işte normal yerlere. Çocuk zaten en başta abisiyle dua ediyor. Biz en güzel yerde duruyoruz. En hafif ölüm olan yerde. İşte savaşın dehşeti, sonra çocuğu, çocuğun abisinin yani Charlie'nin Tomo'yu Tommo'yu e, sevdiği için, onun yanında kalmak istediği için başı, başına bir olay geliyor. E, yani o gel geliyor işte. Zaten kitabın yani başlıkları falan, ilk paragrafı hep yani kitabın sonu, sonunu anlatıyor aslında. Çocuk abisinin başına o olay gelmeden birkaç saat önce düşünmeye başlıyor geçmişte ne oldu falan. Zaten onu anlatıyor. Neler düşündüğünü, geçmişte neler yaşadı. Yani o şekilde güzel bir kitap. Yani çok güzel ilerliyor kitap. Ben üç üç dört günde bitirdim. Yani üç dört günde bitirdiğim dediğim arda arda günler değil. Onu da söyle-, söyleyeyim. Yani kitap beni çok sarıyor. Bu kitabı ilk okumaya başladığımda ilk yeri, ilk, e, bölümünü bitirdim. on altıncı sayfaya kadar. <clears throat> Bu kitap kötü, ben bu kitabı okuyamam dedim. Sonra birkaç gün sonra okumaya başladığımda ooo bırakamıyorum. İşte o şekilde çok güzel, insanı saran bir kitap. Yani kitabı sizlere öneriyorum. dokuz buçuk puan verebilirim. Belki video paylaşıldığında ben bin kitaba da, bin kitabıma da eklemiş olurum. Ee, kitapla ilgili başka notum olarak her yani öncelikle okumayı bilen herkes okuyabilir ama böyle savaştan falan etkileniyorsanız yani okumanızı pek tavsiye etmem yani. Ee, son olarak görüşürüz. Evde kalın, sağlıklı kalın. Bir sonraki kitap tanıtımında görüşmek üzere. Ve bye. Bye.